Wanneer je dan de Koran met het oog van een rein en gezond hart beschouwt, dan zal je inderdaad zien dat zijn zes zijden, dat wil zeggen van welke zijde je hem ook bekijkt, zo schitteren, zo helder zijn. Met het oog van een rein, rein, temiz, gezond, sağlıklı, temiz ve sağlıklı bir kalp gözüyle Kur'an'a baktığında, beschouwen, nazar etmek, tasavvur etmek, akli olarak bakmak. Baktığında dan zal je inderdaad zien. Zal zien, göreceksin. Gerçekten o zaman göreceksin ki zijn zes zijden. Zijde taraf demek, yani onun altı tarafı. Dat wil zeggen, yani van welke zijde je hem ook bekijkt. Hangi tarafından da baksan, ook dan da baksan, bekijk, kijk, naarla geziyor. Bekijk olunca naar prepositisine ihtiyaç kalmıyor. B'nın ayrıca bir anlam farkı yok. Sadece prepozisiyi devre dışı bırakıyor. Hangi tarafından bakarsan bak, zo schitteren, zo helder zijn. Dat zijn altı taraf dediği için çoğul fiilimiz zijn. Zo sıfatın önüne geldiğinde çok anlamı katıyor. Zo schitteren çok parlak, zo helder çok şeffaftır. Yani şeffaf olduğunu göreceksin. Dat geen duisternis, geen vergissing, geen twijfel, noch wantrouwen of bedrog daarin vermogen binnendringen en zich in het gewaad van zijn eer daartoe geen opening bevindt en zich geen enkele spleet laat ontdekken. Evet, hangi yönünden bakarsak bakalım. Duisternis, karanlık. Yani buradaki geenler hep hiç. Noch da aynı manaya geliyor zaten. Noch, of, bunlar hep hiçbir manasında. Yani ne karanlık, ne yanlışlık, ne şüphe, twijfel, ne şüphe, ne de güvensizlik, wantrouwen, güvensizlik, bedrog, yalan, dolan, dalavere manasında veya yalan, hile ve sadakatsizlik asla daarin, onun içinde, vermogen, yani onun sermayesi, onun kabiliyeti, yeteneğinin içinde. Vermogen binnen, dringen, girebilsin. Dringen, nüfuz etmek, yani onun içine hiçbir şüphe, hata, karanlık, sadakatsizlik veya hile giremez diyor. En zich bevinden fiili bulunmak demek. In het gewaad van zijn eer. Daartoe, ona doğru, geen opening bevindt. Gewaad, elbise, urba, aba, onun şeref elbisesi, izzet elbisesinin içine hiç açıklık bulunmaz. Geen opening bevindt, bulunmaz ve zich laat ontdekken ve fark edilebilsin. Yani geen enkele spleet, spleet de yarık demek. Hiçbir yarık da Görülmez, fark edilmez. Ontdekken keşfetmek, laat ontdekken keşfedilmek. Zich olunca keşfedilebilsin, yani bulunabilsin. Immers, wanneer men de Koran bovenaf bekijkt, dan erkent men in hem het wonder dat het zegel van wonderbaarlijkheid haar toebehoort. Zira burada men çoğul manası veriyor. Yani bakıldığında, edilgen bir manada katıyor. Dığında buradaki de yani bekijkt, bakıldığında. Eğer Kur'an'a yukarıdan, bovenaf yukarıdan aşağı, yukarıdan bakıldığında dan o zaman erkent kabul edilir. In hem onda kabul edilir. Wonder mucize, harika. Mucize ki dat het zegel van de wonderbaarlijkheid haar toebehoort. Ona ait olan het zegel van wonderbaarlijkheid. Ona ait mucize damgasını kabul edilir. Sonra van onderaf aşağı taraftan veya alttan. Alttan van onderaf ziet men de getuigenissen en de bewijzen waarop hij zich baseert. Zich baseren op beraber geziyor. Yani üzerine oturduğu temeli ifade ediyor. Burada da alttan bakıldığında görünür. De getuigenissen şahitlikler ve deliller. Waarop burada normalde die ama op olduğu için onun üzerine oturan, Kur'an'ın üzerine oturduğu deliller ve şahitlikler görünür. Achter hem onun arkasında, achter hem burada hem yine Kur'an, de woord kelimelerin işaret hem hij oluyor. Het woordlarınki de dit dat oluyor. Burada Kur'an'ın de woord olduğunu hatırlıyoruz. Ona dolayısıyla hem çoğullarında da ze ze kullanılıyor. Hem özne hem nesne durumunda. Buradaki nesne durumunda hem yani Kur'an onun arkasındadır. De zuivere openbaring van de Heer. Rabbin zuivere pak, duru, katıksız, dupduru vahidir onun arkasında. Als zijn steunpilaar. Steunpilaar dayandığı sütun, ana direk. Evet, onun dayandığı direk olarak berrak vahiy vardır. Rabbin dupduru vahyi vardır. Şunlara da dikkat etmek lazım. Mesela kantlarda genelde op geliyor. Zijdlerde aan geliyor. İç olunca in geliyor. Ön tarafında yani üzerinde. Ziet men yani görünür. De gelukzaligheid van beide werelden. Beide her ikisi demek. Her iki dünya yani iki dünya saadeti görünür. Aan de rechterzijde sağ tarafında wordt het verstand ondervraagd. Omtrent zekerheid en bevestiging. Wordt ondervraagd. Ondervragen sorguya çekmek demek, sorgulamak demek. Sorgulanır. Het verstand akıl. Sağ tarafında akıl sorgulanır. Aklı çalıştırır Kur'an delilleriyle. Omtrent ile alakalı demek. Omtrent zekerheid en bevestiging. Bevestiging teyit etmek, tasdiklemek, onaylamak. Zekerheid kesinlik. Kesinlik ve Onaylamakla alakalı olarak akıl sorgulanır aan de rechterzijde. Aan de linkerzijde wordt het geweten ter getuige geroepen en haar onderwerping vastgesteld. Sol yanda geroepen çağrılır, seslenilir. Weten, bilmek, geweten, bilmenin dibini, o da vicdan. Vicdan zaten pusula gibidir. Bilmenin gerçekten dibidir yani. Ter getuige, şahitlik için. Şahitlik için vicdan çağrılır. Kur'an'ın sol tarafında. En haar onderwerping. Onun itaati, teslimiyeti kaydedilir. Vaststellen, zapta geçmek, kayda tutanağa yazmak anlamında. Vicdanın teslimiyeti kayda geçiliyor. In de binnenzijde van de Koran bevindt zich de zuivere rechte leiding van de barmhartige. Bevindt zich bulunur. Kur'an'ın içinde, iç tarafında bulunur de zuivere rechte leiding van de barmhartige. Rabbin pak hidayeti bulunur. De bovenkant waarvan is getuigd. Bakın bu van getuigene ait. Onu hep gördük önceki derslerimizde. Şu şekilde bu. De bovenkant waarvan is getuigd. Üst tarafın şahitliği ki ona şahit edilir. Is het zuivere licht van het geloof. İmanın pak nuru şahittir. Haar vruchten zijn de vrome geleerden, de onderzoekende heiligen en de rechtgeleidingen. Kur'an'ın meyveleri. Haar vruchten zijndir. De vrome geleerden. Muttaki alimler. Geleerden filozof, bilim adamı manasında. Vrome muttaki. Muttaki alimlerdir. Kur'an'ın meyveleri. De onderzoekende heiligen. Heiligen veli, onderzoekende araştıran, hakikati araştıran evliyadır. En rechtgeleidingen asfiyadır. Asfiya, evliya ve muttakiler Kur'an'ın meyveleridir. Die in visionaire zekerheid met menselijke volmaaktheid zijn verfraaid. Visionaire zekerheid, aynen yakin, zekerheid kesinlik demek, yakin, visionaire görerek, görünen bir kesinlikle met menselijke volmaaktheid zijn verfraaid, süslenmiş. Verfraaien süslemek, zinetlendirmek. Burada zijnle olunca pasif yani süslenmiş. Met menselijke volmaaktheid insani kemal ile yani insanlığın mükemmelliğini temsil ediyor bu insanlar ve aynen yakin şekilde, çünkü gözle görünüyor bunlar yaşamışlar geçmişler bu dünyadan. Bunlar Kur'an'ın ürünleridir. Kur'an'ın meyveleridir. Wanneer je je oor dicht tegen de borst van de taal van het verborgene drukten te luister legt, zul je tot in het diepste der diepten een erg vertrouwde en meest overtuigende, een uiterst serieuze en verheven hemelse stem horen. Zul horen, duyacaksın. Yukarıda da drukten te luister legt je oren. Burada je oren dicht. Bunların hepsi beraber bir anlam veriyor. Tegen e doğru. Burada de borst göğüs demek. Van de taal van het verborgene. Verborgene gizli. Yani gaybın. Gaybın dilinin göğsüne, kulağını yakın. Je oor Dicht te leggen. Drukken bastırmak demek, yani yapıştırmak. Gizliliğin dilinin göğsüne kulağını yakından yapıştırıp dinlediğinde duyarsın. Zul je horen. Tot e kadar. Derinlerden derine, derinlerin en derinine kadar duyarsın. Een erg vertrouwde. Vertrouwde aşina demek. Çok aşina bir, buradaki manası en meest overtuigende ve en mukni, ikna edici, een uiterst serieuze, son derece ciddi, en verheven ve yüce, hemelse semavi stem, ses, semavi sesi duyacaksın. Duyursun Rabbim her birlerimize. Voorzien, voorzien tedarik etmek, van bewijzen, yani delillerle dolu, delilleri sağlayan, die met absolute zekerheid, hakkel yakin, herhaaldelijk, tekrar ve tekrar verklaart, anlatır. Er is geen God buiten hem. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Hetgeen de Koran jou op het niveau van een absolute zekerheid mededeelt, mededelen, haber vermek, bildirmek, duyurmak manası var. Yani hetgeen duyurduğu, Kur'an'ın sana, jou, sana duyurduğu, op het niveau van een absolute zekerheid, hakkel yakin makamında, seviyesinde sana duyurduğu, ontvang je, kabul edersin, yani ulaşır sana, als een zekerheid met behulp van, MBP bu şekilde de yazılıyor bu, met behulp van, yani yardımıyla, kennis, bilgi yardımıyla, yani bu da ilmel yakin, ilmel yakin olarak vanuit de kracht van een visionaire zekerheid, aynel yakinin gücünden, aynel yakin kuvvetinden ilmel yakin kesinliği olarak elde edersin diyor. Kur'an'ın hakkel yakin olarak bildirdiği.